Hepinize selamlar. Bugün Newer Super Mario Bros. Wii'nin kaçıncı? yirmi ikinci bölümü oluyor galiba. Aylar sonra e, diyorduk o videolarda e, Star Coin'leri bir şekilde toplayabilirsek tamamını Special World'ı açarız diyorduk. Ve ben derslerde, can derslerde falan sıkılırken topladım arkada. E, şimdi Musa var yanımda, yine klasik. Hoş geldin Musa.
Evet.
Yine eski yol parseklerle bağlandık birbirimize.
Hoş buldum.
Musa hatta controller aldı. O controller'la oynayacak. Ben de controller'la oynayacağım.
Aynı controller'la oynayacağız.
<laughs> Aynen. Ee, Yoshi's Island. Ee, şimdi sizlere listeyi göstereyim. Bağlan Musa. Oba Musa be.
<laughs> Bayağıdır yani böyle şeyler yapmıyorduk.
Hadi bakalım.
Ya böyle güzel parsekle yapabileceğimiz seriler istiyorsanız bize söyleyin yani. Biz yapabiliriz. Gerçekten çok zevkli oluyor iki kişi oynaması.
Bakın. Şimdi hepsini toplamamız lazım. Topladım ben. Bunların cidden hepsini işsiz gibi topladım. Evet, ders esnasında sardı. Çoğu da toplamışız bu arada. Hani bölümlerde biz iki tane falan toplamışız. Bura bu arada bonus gideceğimiz yer ve burada da hepsini toplamaya çalışacağız.
Evet.
Videoyu da editlerim.
Başlıktan da
İki video da olabilir, bir video da olabilir. Onunla ilgili kesin bir şey diyemeyeceğim.
büyük ihtimalle iki parta ayırırız biz. Birkaç bölüm var. Onları oynayacağız.
Bilmiyorum, bir de olabilir. Şöyle Special World hepsine toplayınca açılıyor. üç yüz elli dört tane mi ne var toplam. Hepsini toplayınca bura açılıyor. Ee, burada on iki level var değil mi? Her renk temasında kırmızı, turuncu, sarı falan öyle.
Aynen.
Kırmızıysa kırmızı temalı, sarıysa sarı temalı leveller var. Hadi bakalım başlayalım. İnşallah pink falan sıkıntı olmaz.
Red Lava'dan başlayalım.
Pink falan sıkıntı değil değil mi Musa?
Aynen.
İyi var.
Bu fark ettiysen birazcık e, buzlu bölüme benziyor.
O B S. Gel abi. Zaten oradaki müzik çalıyor.
Tileset'ini değiştirmişler yani sadece. Rengiyle oynamışlar abi.
<laughs> Aa düştüm.
Lan <laughs> Osman yapma şunu ya.
Alışamadım abi ben. Abi dur gelem. Abi. Abi. Abi.
<laughs> Gel.
Heh.
<laughs>
Ha ben alıyorum bunu. Sen devam et düz. Bak ölmek de işe yaradı kardeş.
Kardeşim ben daha <laughs> safe oynuyorum yani, ping var mı diye falan kontrol edecekken.
Luigi'nin canı az abi. Noob Luigi.
Ne yapayım? Ya ben öldüm be.
<laughs> Çok safe'miş kardeşim.
Çok safe ya, aynen aynen öyledir.
Gel kardeşim.
Neyse abi.
Ama sen ölürsün burada.
<laughs> Kanser olacağız gibi duruyor bu arada. Bu levelde. Ya dur. Lan lan ping girdi. Aa!
Ah hayır.
<laughs>
Abi bir de bu leveller checkpoint yok değil mi?
Evet.
Ya of, neyse geliyoruz biz oraya. Geldik. Geldik lan. Ayda Musa yine öldü.
Lan.
Abi, abi ben ölmeyeyim bu sefer. Artık bu var yani. Ölmem bu varken de. Aa, checkpoint varmış.
Aa, checkpoint varmış.
Ama ay yanlışlıkla değdim kanka, kusura bak.
Checkpoint'i ben alayım. Ağzına. Bu arada Newer logosu var. Newer Special Worlds diye geçtiği için.
Aynen. Abi. Abi şunu al.
Onu alabilir miyim?
Helal, yardımcı <laughs> oldum.
Helal. Yalnız ben de gecikme olduğu için ben bunu iyi kullanamayacağım diye yani.
Aa. Allah bir yapıyoruz bir şeyler.
Kardeşlerim. Abi geçebilir miyim?
Aa ben koşamadım ki. Hız alamadım. Abi Allah rızası için.
Bekleyeyim.
Ha. Bunlar nasıl su şeyin içinden geçebiliyor?
Aa!
Mantık olarak geçememesi lazım derken yine öldü.
<laughs> Oo, hadi gel.
Dur bir saniye. İkinciyi kaçırmışız. Neyse onu sonra biz kendimize alırız. Sıkıntı yok. Videoda da gösteririz hatta da.
Allah.
<laughs> Kırmızı çok hızlı çıkıp iniyor. <laughs> Gelelim. Ben ikiyi bulursak orayı da alırız kaydı.
Geleyim ben.
Geldik. Geldik. Gel kardeşim. Bir tane de öl. Sakın ölme kanka. Bekle bekle bekle. Ah iyi.
<laughs>
Oh. O kırmızı lava bubble çok hızlı inip çıkıyor.
Evet ya, bayağı hızlı.
Sandalyeyle öne gideyim. Ah. Neyse ikinciyi sonra buluruz biz.
Ya girer girmez yine gülme krizine falan girdik yani, ama zorlaştık.
İkinciyi, ikinciyi sonra buluruz biz. Devam edelim de. Hadi bakalım. Brown Forest. Hep böyle renk, renkli.
Kahverengi abi.
Red, brown, orange, yellow.
Bazı tilesetlerin rengi değiştirilmiş.
Öyle öyle gidecek.
Aa, bu tileseti biliyorsun, Mini Mega.
Aynen. Aynen. Onun rengini değiştirmiş.
Autumn yapmışlar.
Bir de ışıklandırma var. Hafif güzel olmuş. Sunset. Değil mi?
Aynen. Of. <laughs> Lan büyük kupa.
Bunları istemiyor muydu ya ateş?
La bunları tutamıyoruz. New Super Mario Bros. U'daki gibi. Aa, tutabiliyormuş.
Boktu sen. <laughs> Evet.
Ama normalde bunlar yok diye biliyorum. Yoktu değil mi?
Galiba ya. Abi yardır.
Şey, New Super Mario Bros. U'da onları tutamıyoruz.
Ben bu levelleri daha önce hiç oynamadım, izlemedim. Sadece bir leveli biliyorum.
İzledim ama oynadım diye de hatırlıyorum.
Star Coin var. Bir, ben... Aa. Ne oldu lan? Evet. Gel.
Kardeşim. Yani uzun zaman sonra
<laughs> Şunu ben bir alayım.
Ayıp ama kardeşim yani.
Yok kardeşim, ne ayıbı.
Lan.
Gel bakayım.
Bura nere la?
Gel gel.
Geliyorum. Geldim. Efe yorum at he, bu videoya da yorumları istiyorum.
Helal olsun. Oha! Efe kardeşim.
Efe kaç ay sonra yani. Kardeşim at yani.
Newer çekmişiz şurada kaç ay sonra. Musa sen de bir thumbnail yap kardeşim.
Oo. Tabii ki. İnşallah silmemişimdir template'i.
E, silmediysen bile işi New'in üzerine yaparsın tercih.
<laughs>
Neredeyiz lan? Ha, iyi.
Geldik. Git kardeşim.
Güzel bölümlermiş bu arada yani, güzel, sevdim bölümleri.
Aynen.
Aa, kafadan sekeriz.
Dur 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 dur. Aa. Yanlışa bastım.
Ya ederim ağzına senin. Gel sekelim. Heh. Oh be, tamam. <laughs>
<laughs> Alırız yani onu kardeşim.
Kardeşim alırız mı alırız.
Bırakmayız. Ama öleriz de. <laughs> Öleriz.
Öleriz. Öleriz.
Öleriz de.
Hayda ölmeyek. Şurada kesin.
Sol üstte bir şey lan.
Oy!
<laughs>
Sen sesleri de duyuyorsun değil mi? O da...
Evet.
Aa, Star Coin de buradaymış. Beleş bulduk da. Ben bunun ağzına ederim lan.
Kardeşim üzerine zıplar mısın? Bu da kodlanmış Goomba ya.
Oh. Lan.
Aman can almaya ne uğraşacağız lan, bitiriyoruz ha. Yüzde yüz diyoruz. Ama ben de uğraşacağım.
O can kolaymış abi. <laughs>
Ya. <laughs> Yani beni al, görün yani, alamam yani çünkü sonuçta gerçek gördüğünüz gibi olmuyor video çekerken yani karşıdaki kişiye bağlanırken.
Ya.
Her zaman.
Musa böyle oluyor abi, sus.
Yes.
Onun şurayı.
O Orange Pump.
Ha, bu leveli izledim ben de.
Bu bölüm biliyorum ben.
Tamam, devam edelim. Hop. Geldik bölüme de lan, gelir gelmez Spike karşıladı.
Aynen.
Abi Emir oba. Emir özlemişiz Musa. Arda arda milyarıncı baskından sonra. Aa, elindeki Spike'ı düşürdüm adamın. Bu arada kaç?
Elindeki Spike'ı.
Oha. Puanımıza baksana. bir milyar olmuş galiba.
<laughs> Kübe.
O bir milyar mı? yüz milyon pardon, yüz milyon.
Kaç o?
yüz milyon değil lan, on milyon.
Ya ben seni te...
on milyon. on milyon puan kasmışız kanka.
E ne yapayım? Ne işimize yarasın?
Dur lan şuraya bir gideceğim. Belki Vine Mine çıkar. Çıkmaz.
Bok wine çıkar.
Ayıp abi. Za X'te diyecektim, tam olmadı.
Za.
Ah, beni orada bıraktın ya Musa. Yazıklar olsun. Öyle az.
Ya noob ya. Yemin ediyorum nasıl bir noob bu?
Noob'um abi, var mı diyeceğim. yüzde yüz derken tabi noob olmuyoruz.
Vallahi.
Tabi. Noob olarak yüzde yüz diyorsun aslında.
Vur la şunu. Ha.
Helal. Dur lan, lan kamera. <laughs>
Hayır, adam parçaladı onu, ondan <laughs> mine çıkacaktı kesin. Ah. Adam dedim.
Ne yapayım?
Meteor adam mı kardeşim?
Adam <laughs> meteor adam kardeşim. Yani bu dünyada meteorlar adammış.
Boş yapma lan.
Bu da bizim dünyamız kardeşim yani.
Boş yapmayı da ne çok seviyorum. At lan otomatik at.
Yes.
At. At şunu. Boş yapma at.
<laughs>
Öyle.
Ya mal salak ya.
Şu aşağıda bir şey yoksa diyecektim, varmış işte.
Enayi.
Bak Star Coin var. Onu alalım abi, dur. Onu al, Star Coin'e gidelim.
Yani kardeşim ben riske atar mıyım? Ben risklerin adamı değilim.
Adamıymışsın kardeşim.
Ya Star Coin için lan
<laughs> Beni izlerken yani adam olacak.
kardeşim yani sen yüz kere öldün, ben sadece şu an bir kere öldüm, iyi bari.
Gel bakayım. Gel gel. Kes lan. Ben seni hep kurtarayım derken ölüyorum. Ne bileceksin sen?
<laughs> Sen beni kurtaracağın yerine öldürüyorsun lan. Terbiyesiz herif.
Terbiyesiz ahlaksız.
Terbiyesiz alet. Neyse. Neyse onu bunu boş ver.
Lan ben orada du- duvardan wall jump yaparım sandım.
Mal.
Sonra semi solid oldu, aklıma geldi. Turuncu yapmışlar abi bunlar. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hem Spike öne doğru bakmıyor, bakıyor lan.
Yakışmış mı? Şey bunlar. Aa bunlar bunda da vardı evet. Ee, var ya. Rengini değiştirmişler.
Ağzına sıçayım.
Yeşilken turuncu yapmışlar işte ya. Saçını da mavi yapmışlar galiba. Yok, saçı maviydi zaten.
Saçı Spike'ın mavi miydi lan?
Aa, öyle olması lazım. Yeşile mavi değilmiş. Musa onu nasıl alacağız kardeşim?
Ha. Kardeşim alamayız.
Aa tuş var. Tuş var. Dur dur, adam gibi dur. Abi dur. Helal lan.
Oha. <laughs> Ben basayım. Basayım mı?
Hayda. Bas abi. Ova.
Oha. <laughs> Yes.
Güzelmiş. Güzelmiş. Satış. Satıcı <laughs> basamadı.
Satış mı? Oha! Yanlış tuşa bastım. Spin tuşunu karıştırdım.
Kes. Tet tet tet.
Spin tuşunu değiştirsem mi acaba? Neyse bir şey değiştirmeyeceğim.
Oğlum iyi işte ya.
Değiştirebilirim aslında.
İyi iyi böyle iyi hoş.
Yok ya sağ, sağ arkadan spin atmak yerine sol arkadan daha rahat oluyor ki ya şu anki dizilime göre. O yüzden söyledim.
Kes.
F P S niye düşük gibi? Çünkü şunların şeyleri çok kötü.
Ha D S, D S diyorum. Mario Kart D S müziği.
Nereden bilmiyorum. Büyük ihtimal sahilli bir course'tan.
Hayır, Forest, Forest kanka, Forest.
Oba. Orası. Bilmiyorum ben bu müziği.
Forest'ı sahil <laughs> yapmışlar. Biliyorum ben bunu.
Ha, değiştirmişler mi müziği? Direkt kullanmamışlar.
Değiştirmişler aynen. Fontu biraz farklı gibi.
Şey şey değiştirmişler ay pek değiştirmemişler ya, e, Maple Treeway'i. Şunu alalım.
Maple Treeway ya biraz farklı.
Sonra tamam, çok farklı değil.
Fontu farklı. Ama font yani.
Kanka biz oradaki Star Coin'i alırız. Şunları öldür öldürmemiz yok mu abi?
Yok. Lan niye bunlar öl bu ölmüyor?
Bunlar niye ölmüyor? Abi şu şeyler ölmüyor bu arada. Gelsene. Şunu alalım.
Ah.
Aldım ben, tamam. Tamam. Abi yardıralım.
Elim ağrırsa tuşu değiştireceğim Osman. Biraz ağrıyor.
Tamam.
Evet.
Şaka ya.
Onu bunu boş versen git.
Ah. Abi bu nasıl bölüm ya?
İki tane balık mı koyulur ya? Allah Allah.
Ova zengin olunca ben.
Bros iki moment buraya bir koyarsın yani.
Oyda özledik abi burası ki.
Bros iki multiplayer when.
Ne bileyim abi.
Parsek'le e, e, Bros iki oynayalım Osman. <laughs>
İki kişiliği yok ki oyunun böyle hiç. İki kişilik modu var mı?
Var diye biliyorum. Ama nasıl çalışıyor onu bilmiyorum.
Bros bir oynayalım biz önce. Bros bir daha çok iyi.
O şöyle büyük ihtimalle kanka. İki tane yan yana üç D S koyuyorsun. Kendi ekranda kendi karakterini görüyorsun.
O şey evet evet öyle zaten o. Lan.
<laughs> Kabuğu kuruyor yalnız.
Baloncuk kabuğu kırıyor abi, fizik kuralları.
Oha!
Neyse ben düşmedim, alırım.
<laughs> Lan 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 lan.
Sen yardır abi. Tamam. Hadi bakalım. Kolay level ez.
Üçünü aldık ha yine.
Ez işte, o yüzden ez abi.
Yay. İşte.
Güzel. Güzel leveller bu arada. Bir teması var ya mesela, bunun teması sarı.
Güzel aynen.
Bunun yeşil olacak işte, koyu yeşil. Niye gitmiyor? Ha, tamam.
O üç D'ye bak logo koymuşlar. Newer yazan.
Aynen. Hadi bakalım. Hiç bilmiyorum mesela, bu leveli hiç daha önce görmedim.
Oo.
Bu ne müziği bu arada?
Yalnız Ghost teması var.
Bu ne müziği?
Ee, şey ya.
Donkey Kong. Yani şu trackler niye bozuk ya? Musa gel bir bakayım.
Ha?
Bu trackler niye bozuk?
Var ya şu an üstünde gittiğimiz şeyler. Bak şu tilesetleri görüyor musun? Bozulmuş.
Evet.
Niye bozuk?
Onu bilmiyorum.
Ya abi ateş olsun.
Onu donduramazsın. Öyle bir şey yani hayal etme.
Gel bakayım. Ha ben şöyle yapayım gel.
Bunlar hep hayal ürünleri.
Bunlar hep Amerikan oyunlar.
Lan. Gidebilir miyim ben oraya? Gidemezmişim.
Abi oraya gider miyiz la?
Bence sen gitme.
Sen git de zaten. Ha, gidebilir miyiz acaba yani?
Lan.
Gel bakayım şu alta in, şu sağ alttaki platforma.
<laughs>
Yok kasmayalım.
Lan alıyordum be.
Bir şey yaparız. Bir propeller alır geliriz. Aa böyle mi lan oraya yoksa?
Aynen.
Bir şey falan mı oluyor? Evet böyleymiş.
Aa. Beyin kanka, beyin yani şu an.
Tamam abi vallahi aldım. Gel bakayım.
Neyse, checkpoint varsa ben alayım bu arada.
Tamam abi daha yoktur be. Lan ittirme.
<laughs> İttireyim abi.
Abi sen de en üstü seçsene.
Yani. En üstte.
Abi o altta şey var dur.
Bir saniye.
Ben alttan giderim. Ben geçebilirim.
Sen geç. Çive.
Girerim ben. Star coin var büyük ihtimal.
Burada buz olmak çok kötü bir hataymış bu arada.
Aa tutunmuyor bunlara. Şey bunlar çünkü.
<laughs> Aynen tutunuyor. Biliyorum.
Ama bırakınca gidiyor. Basılı tutman lazım şey. Koşmaya basılı tutacağım.
Biliyorum.
Şey bu işte. Var ya ip ip. İpin üstüne bunu koymuş. Tilesetini bile değiştirmemişler. Üstüne sadece bunu koymuş.
Bunu ters çevirmişler.
Vay, vay.
Ama sonra bizi çevirdiler. Aha!
Sıcı. Dur abi. Ora boru şimdi. Burada büyük ihtimal Star Coin var.
Tabii ki.
Ora nere?
Boru var.
Ora nere? Oraya girelim.
Bu hatalar çok güzel.
Star Coin büyük ihtimalle. <laughs> Çok favori hata olur.
<laughs>
Ha evet.
Oo.
Ama burada kaldık. Geri gideceğiz. Neyse. Bunu sevmiyorum ya işte.
E şimdi bir daha mı tırmanacağız? Evet.
Bunu sevmiyorum abi işte. Neyse.
Tutun lan. Hop.
<laughs> Sen iyi indin kardeşim. Ay, helal lan.
İyi indim ya. Valla sapasağlam indim. Ne diyorsun ya?
Çatlak kırık var mı abi? Gel bakayım. Bir yerde çatlak kırık var mı?
Şu zıpı, şunu bu arada cidden değiştirmek lazım. Of.
Abi dondur şunları.
Elim.
Helal lan.
Lan. Helal ya.
Helal.
Dondurarak geçtik. <laughs>
Güzel dondurduk. Oha!
Güzel. Oha. Oha.
Epik bir hareket istiyormuş ha.
E- <laughs>
Olsun ben küçüleyim, ne yapayım ya. E tamam, bana mantar geldi.
Gel abi.
Ne değişti?
Bak şimdi epik bir hareket yapayım mı?
<laughs> Kardeşim öyle bir epik hareket yaptın ki hayran oldum sana ya.
E oğlum bir sus gel bakayım sen.
Hayran oldum ya. Ama lan lan.
Tamam dur.
Bu ne?
Lan dur, gel. Tamam sırayla hadi. Lan bu ne oynuyor platform. Ha.
Hayda.
Gel abi gel gel acil gel. Acil şuna zıpla. Tamam. Lan eşit oldu, aşağı in.
<laughs>
Ee o var. Ben ne anladım bu işten?
Ee.
Ha sağlalım böyle olur. Oy.
Oo. <laughs> Git zıpla. Lan.
Sen sağa zıpla. Hayır. Ulan ucuna ucuna geldik. Şey olmasın. Alalım ne olur. Gel bakayım gel gel.
<laughs> Geliyorum.
Gel gel.
Bekle dur lan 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 lan.
Şu karşıya falan zıpla bir spinle falan. Zıpla spin yap. Hayır. Nereye? Oraya niye zıpladın?
Of, elim ağrıyor kanka.
Şuraya demiştim.
Arka elim ağrıyor.
Bu.
Spin atamıyorum.
Çabuk gel çabuk. Nasıl ağrıyor oğlum ya? Çok saçma kullanıyorsun sen çünkü.
Ne bileyim kanka.
Hiç rahat kullanmıyorsun ki şeyi. Spin olarak demiyorum, zıplama.
Yok kanka, ben spin'i yanlış ayarladım kendime.
Spin'i yanlış değil.
Sağ arka değil sol arka kullanıyorum ben normalde.
Sen zıplama ve koşmayı da ya- saçma yapıyorsun bana göre de.
Yok kanka, ben öyle sağ arkada bir hep böyle kullanıyorum.
Gel acil, acil.
Heh.
Ya gelsene kardeşim. Ha. Ah! Kanka ölme.
Bekleyeyim mi böyle sabit? Ateş gelmiyor.
Vurulmazsan bekle.
<laughs> Kardeşim lan.
Kardeşim.
Lan.
Sen gıcık mısın? Geç sağa. Ya abi zaten bunda iki kişi olmuyor. Vazgeçtik tamam.
İki kişi bok gibi abi yani dediğimiz gibi ya, önceki bölümlerde de hep söylüyorduk bu yani Rame iki kişilik hiç bize şekilde tasarlanmamış.
Anladım abi.
Anladı, herkes anladı şu an beni. Tamam. Neyse bu bölümü geçelim de ben bir ayar yaptırtayım Osman'a.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ya e, gün gelir devran döner öyle trollerim abi. Kalenin önünü de kapatmışlar ya. Hadi bakalım. Yarısına kadar geldik. İyi Star Coin'leri de bayağı topladık. Mavi temalı bir bölüm. Tam oraya geçmeden önce bir ayar yapalım.
Hocam bir ayar yapabilir miyiz? Hocam.